万華鏡写輪眼。
Herkese merhabalar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Itachi Uchiha Edo Tensei versiyonu, yani reanimasyon versiyonunu inceleyeceğiz. Öncelikle inceledikten sonra Attack Mission maçında oynayacağım. Onu belirteyim. İncelemeye yeteneklerinden başlayalım. İlk yeteneği Fire Style Phoenix Flower Jutsu. Shisui'nin shurikenlerini düşünün. Onun yukarıya zıplayarak yakın versiyondan vurulduğunu düşünün. Shisui'ninki Itachi'ye göre biraz daha orta mesafeden attığınızda bütün hasar çıkarıyordunuz. Itachi de tam tersine normal halinin shurikenleri gibi dibine girdiğiniz zaman tek atabiliyor. Öyle bir özelliği var. Onun dışında rakibi de 15 saniye boyunca yakıyor ya da yaralıyor. Artık hangisini tercih edersiniz. İkinci yeteneği Amaterasu Summer Sun. Önüne doğru bir Amaterasu çıkarıyor ve etraftaki tuzakların hepsini aktif ediyor. Eğer bir rakibe temas ederse rakibin defansını düşürüp onu yakıyor. 80 çakra harcıyor. 5 saniyede bir geliyor. 8 saniye boyunca %65 defans düşürüyor. Üçüncü yeteneği 4 yıldız yeteneği Yata Mirror Lunge. Yata Mirror'ın hasar vuran ve bayağı geniş bir alana hasar vuran hali, aynı zamanda çakra emmesi var. Özellikle etraftaki böyle askerlere falan yaparsanız, çok birimin olduğu yere yaparsanız çakranızı bir, yani 2K eksiğiniz varsa çakradan 2K çakranızı komple doldurabilirsiniz. Öyle fazla çakra doldurması var, yani sınırsız çakrası var diyebilirim Itachi Edo Tensei'nin. Ultisini de summon kısmından göstereceğim. Evet, ultisi bende olmadığı için buradan gösteriyorum. Umarım yakında çıkartabilirim. Totsuka Blade Conflagration diye 60 saniyede bir geliyor. İleriye doğru bir kesme hasarı ve Amaterasu atışı var. Direkt göstereyim şu şekilde, zaten siz bakmışsınızdır. Sonra da Attack Mission maçlarına geçeriz.
万華鏡の闇に沈め。
Evet. Şuradan çok daha güzel olur.
絶 望を与えてやろう。
Ve Amaterasu'yu gördünüz. Böyle bir geniş alan hasarı var. Evet dostlarım, bende ulti olmadığını biliyorsunuz zaten. Ona göre nasıl savaştığımı göstereyim. Yani ultisiz bir şekilde kazandığım çok maç var. Yani Maçın sonunda, yani maçların sonunda gösterebilirim. Şu an göstermeyeceğim. Takım olarak itachi, yanıma Rin'i aldım. Çok güzel can basıyor Rin. O yüzden alıyorum. Wandering'i alıyorum. Ya hem teklediği hem de rakibe sersem attığı için onu tercih ettim. Hashirama'yı tercih ettim. Wandering'i belki değiştirebilirim. Ya yanıma pek önermesem de mesela Daru'yu alayım. Darui ile beraber yapalım bu sefer de. Bu şekilde devam edelim. Evet, 5 scroll. Böyle bir takım. Geç. Çok hoşuma gitmedi. 6 scroll çok riskli, geç. 3 scroll, yani yavaş yavaş düştü yani scroll sayımız. 6, 5, 3, 1. Şimdi eksi. 6 scroll. Biraz riskli. Evet, bayağı bir riskli bu ama sonuncusunu artık şansa ne gelirse diye bakalım. Yine 6 scroll sol tarafta biraz sıkıntı ama deneyeceğiz. En son alanda da Rin'imiz var. Ufak bir taktik var. Itachi Edo Tensei ile beraber zaten o yüzden kullanıyorum. Ultisi olmasa bile yani bir şekilde işimi görüyor.
万華鏡の闇に沈め。
Evet. Girer girmez direkt Yata Mirror Lunge'u basacağım. Şu şekilde ikisini birden yok etti ve artık tuzakları temizleyebilirim. Bu tarz mesela tuzak aktif eden karakterlerin en büyük sıkıntısı karakterleriniz hala koşmaya devam ediyor ve etrafa doğru uçuyorlar. Evet, çok güzel. Güzel. <laughs> Ya şu Genjutsu Trap çıldırtıyor insanı ya. Bit artık. Evet. Şurada basacağım. Bir adım daha ilerlersem güzel. Yukarı tarafta kim vardı hatırlamıyorum. Six Path Naruto mu vardı? Shisui varmış. Tamamdır. Kestim ben tek başıma. Benim karakterler sağa sola koştururken. Kafamıza ulti yiyeceğiz bu arada. Ha, Allah'tan benim karakterlerim kesti. Aferin lan size, bir işe yaradınız valla. Güzel.
Ya boşa harcadığımda üzülüyorum şu Amaterasu'yu ya. 5 saniye olunca biraz sıkıntı. Naruto Six Path'in kadar geniş bir alana da etki etmiyor. Ondan biraz daha ufak. Şuraya bir tane koymuştur muhtemelen. Tabii ki de. Evet. Burada kim vardı? Tabii ki de Gaara. Telefon donmasan lütfen. Şu telefonun donmaları beni öldürecek ya. Hadi. Müebbet attı resmen Gaara'ya. Gaara'nın şu mühürlemesi bazen çok sıkıntı oluyor. Yani müebbet atıyor. Bir kombosu var. Ya yerinizden kıpırdayamıyorsunuz. Zaten hani bir de dayanıksız bir karakterleyseniz ya kesinlikle ölüyorsunuz ya. Biraz sıkıntı yaşıyorum o konuda. Şöyle. Güzel. Darui kusur ben yaparım abi dedi. Halletti. Şurada six pet var herhalde. Gördüğünüz gibi yine kestik. 77 saniye var ve daha hani ultim yok. Bildiğiniz üzere. Şöyle yapayım. Etrafta bir tuzak muzak varsa onlar da şey olsun. Patlasın ki benim karakterlerim koşmasın. Amaç o. Şu anda hiçbir karakter kaybetmedik. 60 saniye var. İçeriye bir tane karakter atacağım. Artık sonrasında biraz şansımıza kalıyor. İçeriye Rin'i atsam aslında daha güzel olur. Evet. Diğer Rin herhangi bir şey. Evet, ultiyi attı. Şu anda girersek Rin artık şansa falan ulti atarsa biz de kurtuluruz. Hayır, ulti atmak yerine cam basmayı tercih etti Rin. Tamamdır. Güzel kestik. Geriye Rin kaldı. Evet, 17 saniye, 15 saniye varken maçı bitirdik. İlk maçımızı kazandık. Ya bu maçtan bir maç öncesinde yenildim. Onda da son alanda yenildim. Telefon aşırı derecede kastı. O yüzden yani şu anda da ufak kasmalar oldu. Neden kastı hakkında hiçbir fikrim yok. Her güncellemede biraz daha yorulmaya başladı telefonum herhalde. O yüzden ufak kasmalar oluyor. Ama mesela videodayken daha fazla kasıyor. 720p alıyorum herhalde. O yüzden de olabilir. Evet, ikinci maçımıza geçelim. Ya açıkçası ultisi bende olsa çok daha kolay olacak bu maçlar. Ya aşırı kolay olacak. Ama ultisiz de daha böyle challenge vari oluyor. O da hoşuma gidiyor.
8 scroll. Bu arkadaşa kafadan da alırım ben ya. En son odasında da şey yok. Rin yok. Ama şurada işte benim Yata Mirror oradaki
Araçları yok edebilecek mi? Love Trap falan vardı. Onları yok edebilirsem çok güzel olacak. Karakterlerim sağa sola uçmaz. Evet, yok etti. Güzel. Yukarı tarafta MS vardı herhalde. MS'ye daha sonra gitmeyi düşünüyorum. Buralarda biraz dikkatli olmakta fayda var. Ne olur ne olmaz. Yani o kadar ilerledik. Şurada bir tane trap denk gelir falan. Bir Sharingan'dan ben kurtuldum. Evet, kesmiş bulunmaktayız. Ya şu Yata Mirror cidden çok hoşuma gitti ya. Çok güzel. Tabii ki de buradasın Hashirama. Ya <laughs> bug'a girdik, süper ya. Şu Genjutsu Trap bitmeden bir şey daha yedim. Bunu bazen oyun yapıyor. Acayip sinir oluyorum ya. Ya süresi bitmeden, mühürün süresi bitmeden tekrardan bir mühür daha atıyor. Öyle bir bug'ı var. İnternetten oluyor bu. Adam bütün air trap'lerini buraya koymuş ya. En son alana koymadı herhalde. Güzel. Orada yokmuş işte ise. Neredesin? Yukarıda mı aşağıda mı? Bu tarafta. Ya lütfen ulti yiyeceğiz kafamıza ya. Ulti yedik gençler. Ama dalga mı geçiyorsun? Ulti yedik, hiçbirimiz ölmedik. Ulti sesi geldi. Sen ciddi misin ya? Oyunda şu an enteresan şeyler oluyor gençler. Ya şu Tobirama'nın Rekit ultisinin sesiydi o, eminim. Ama herhangi bir şey olmadı. Şöyle yapayım onları. Tamamdır, kestik. Ya ulti olmayınca biraz şey oluyor. Yavaş temizliyoruz. Mesela bazı karakterlere direkt ulti atıp geçmem lazım. Bunun yerine o karakterlerle ya tekrar tekrar uğraşmak zorunda kalıyorum. O biraz sıkıntı oluyor. Ya Shisui öl lütfen ya. Ah, gençler bu da internetten oldu. Ya hiçbir hasar yemedi ya. Mükemmel yani bir K canı kala
bunu internete yazarım. Baştan söyleyeyim, burayı şey yapmayacağım, kesmeyeceğim. Yani talihsizlikler bazen videoda olsun.
Ölmesi gerekirdi. Ölmek yerine beyefendi o sürede ulti atmayı seçti. Ulan internet ve telefon. Benim sizden çektiğim nedir ya? Evet, 3. maçımızı atalım. Şu an skor 1-1. Ya, ultisiz olduğumdan zaten biraz bütün maçlarım challenge oluyor da ben zevk alıyorum. Ya ulti olsaydı belki bu kadar zevk alamazdım. En son alanda Rin var. Sağ tarafa hiç gitmeyeceğim. Bunu denemek istiyorum ya. Kesinlikle bunu denemek istiyorum ama karakterlerim muhtemelen Yata Mirror'la patlatamadan sağa sola uçacak. Adam ona göre ayarlamıştır diye düşünüyorum. Bize düşen denemek biliyorsunuz gençler. Şöyle hepsini hallettik, tamam. Yukarı tarafta bu oyunun belalısı var bildiğiniz üzere. Adama bak ya. Ölmeden yani ben daha Yatamir'i vurdum. Hasarı yedi. Hala sersem atacağım diye uğraşıyor. Yani utanmasa bir de zehir atacak. Kabuto sen nasıl bir illetsin ya. Evet, yine bir Shisui. Allah'tan direkt kestik. Kesebildik diyeyim. Kestik biraz. İşte bu biraz sıkıntı olacak. Güzel. Şimdi o tarafa gitmeyeceğiz. Tamamıyla şu tarafa gideceğiz. Kim vardı burada hiç hatırlamıyorum. Diğer karakterlerimi bekleyeyim. Ne olur ne olmaz. EMS varmış. Güzel. Ya Naruto Six Path biraz sıkıntı olacak ama. Rin nerede? Rin gerilerde bir yerlerde takılı kaldı ha. Aferin Rin. Oo, bu biraz sıkıntı işte. Güzel. Kestik işte. Gel bakalım. Daru'yu ölmeden durdu ama yani yanımıza Rin gelmediği için gitti bir yerlerde takılı kaldı ya. Ulan Rin. Bu Darui ölürse var ya, bütün şeyi suçu o yani.
Kesin şöyle köşelere bir yerlere takılıyor karakterler. Öyle bir yerde takılı kaldı. Gidip onu bulmam lazım da. Üşeniyorum açıkçası şu anda. Bir şey deneyeceğim. Evet, şu şekilde. Karakterler bana odaklanacak zaten. Hashirama da artık ulti atacaktır diye düşünüyorum. Evet. Güzel. Hashirama'nın ultisine güvendim zaten orada. Böyle %50'lere falan düştüğünde ben giriyorum. Bana odaklanıyorlar. Hashirama da artık ultisiyle işini bitiriyor. Oyunun biraz kurdu oldum diyebilirim. Evet gençler, 3 maç attık. İkisini kazandık. Bir tanesinde yenildik. Biliyorsunuz internet problemleri her zamanki gibi. Evet gençler, İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlarım.